Hepinize merhaba arkadaşlar, ben feacdby kanalından Gürkan. Bugün arkadaşlar, kanalın tarihiyle alakalı konuşacağız. Yani bu video herhangi bir kaplama videosu değil. Bu video bir mod videosu değil. Bu video herhangi bir şeyin videosu değil. Bugün arkadaşlar feacdby kanalının gelecekteki videolarını göz atacağız ve gerçekten feacdby kanalının neden önemli olduğunu bunu size kanıtlayacağız ve bu kanala abonelerin asla pişman olmayacakları noktalarından da bahsedeceğiz. Öncelikle bu videonun ismi merhaba 1,5 yıl sonraki bir sus kardeşim ya. Hala konuşuyor. Bu videomuzun ismi yani kapak başlığı merhaba 1,5 yıl sonraki ben olacak. Ve neden bu 1,5 yıl önemli olduğunu size anlatacağım. Ve birazcık daha hayatım konusunda şeyler anlatacağım. Ve FHB'ye gelecekte kapak fotoğrafından da gördüğünüz şeylerin geleceğini de belirtmek isteyeceğim. Arkadaşlar bunu ise sürerek yapacağız. Öncelikle sürüşümüze başlayalım. Şimdi öncelikle bu kanala 2026'da gelecek içeriklerden bahsetmeden önce şundan bahsetmek isterim. Şu an 2005 yılındayız ve bu 2025 yılında hani bu çektiğim videonun itibaren hangi videolar gelecek onları göz atmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk modumuz olan şu olacak. En son bildiğiniz gibi bu otobüsü yaptık. Karsan avancity Solo yaptık. Belki modelleme değil ama en azından benzetebildiğim kadar benzetmeye çalıştım. 7 saat boyunca uğraştım. Her neyse, ikinci çekeceğim ise Temsa Aselsan otobüsleri var bildiğiniz üzere. Temsa'nın elektrikli otobüsünü yapacağız. Daha doğrusu yapacağım. Bunu size takdim edeceğim. Umarım beğenirsiniz onu da. Tabi anket açarım yine. Belki anket açmazsam bile bunu yorumlarda çarptık. Bu arada fren o kadar zayıf ki inanılmaz frenlere sahip. Şöyle seni kaldıralım koçum benim. Devam ediyoruz. Ondan sonra ikinci olarak Setra S516 GT modunu sizlere takdim etmek isteyeceğim. Olabildiğince ben size bu iki modu sizlere sunacağım. Evet, şu anda aklımdaki planlar bu şekilde. Tabii ki de çok fazla plan var. Hepsini ama söylemeyeceğim. Biraz sürprizi kaçtığını istemiyorum. Sadece basit şeyleri söyledim burada. Kral biraz ilerle amına koyayım. Bu arada telefonun bildirim geldi. Yandan okuyorum bu arada şeyleri. Her neyse. Şimdi ise gelelim 2026'da gelecek içeriklere. Öncelikle arkadaşlar başlık fotoğrafından da gördüğünüz üzere kanal bambaşka bir kanal olacak ve bu kanala abone olanların hiçbir şahıs pişman olmayacaklar. Ve bu feacdby kanalını tabii ki de büyük konuşmak çok yanlış. Fakat asla bırakılmayacağını da söylemek isterim. Yani bu feacdby kanalını isterse 5 yıl geçsin, 6 yıl geçsin ama bu kanal asla bırakılmayacak bir kanal. Sonsuza kadar sürebilecek bir kanal. Bunu her zaman söylüyorum. Ve şunu da bilmenizi istiyorum ki freni koy. 2026'da geleceğim içeriklerden biri ise Mercedes-Benz Actros MP6. Şimdi MP6 deyince aklınıza hani modelleme olmadan, kaplamadan saçma sapan bir şey gelecek belki aklınıza ama çünkü yanılıyorsunuz.
Çünkü bundan 1,5 yıl sonra arkadaşlar sizler için, feacdby için çok büyük yatırımlar yapacağız. Yani siz tabi bilmiyorsunuz tabi benim hayatımı, fakat şu anda bildiğiniz üzere bir sanayide çalışıyorum ve bu sanayide çalışınca tabii ki de mecburen telefona bakacağım, yine kaza yaptım, sıkıntı değil. Sanayi yüzünden, yani daha doğrusu sanayisine mi tabii eve katkımız oluyor vesaire, siktir et de. Yani sanayi yüzünden yani feacdby'a haftalık bir video zor geliyor. Belki bilemediğim bir short videosu geliyor. Hani bazılarınız belki de bilerekten haftada bir video çektim falan zannediyorsunuz. Fakat zamanım olsa yani feacdby'a haftalık 3-4 video atmayanın yani o derece yani. Zamanım olsa zaten ben size öyle içerikler yaparım ki modelleme de yaparım sizler için. Bunu da öğrenirim. Ekip kurarım yani. Ben bu işler basit oğlum. Bu işler basit. Bunlar yapılabilecek şeyler. Her neyse. 2026 olduğunda bak frenine şimdi başlatma bana şimdi. Otobüs freni de dedik de bu kadar olmaz yani. Her neyse. Yani demem o ki ikinci o araba ise Toyota Supra olacak. 2026'da gelecek. Yani 2026'nın aslında tam 2026 değil. Yani 2026'nın Eylül ayında falan, Eylül Ağustos aylarında, yani 2027'ye yakın tarihlerde bu modlar gelecek. Ekip kuracağız. O zaman da sanayiden çıkmış olacağım. Sanayiden nasıl çıkacağımı da sormayın bu arada. Bir şekilde planlarım var bu hayatta ve bu hayat planlarımı da size katmak istiyorum bir yandan. Hem feacdby yatırım amaçlı hem de birazcık daha güzel içerikler çekmek için. İkinci modumuz ise Toyota Supra olacak dediğim gibi. Üçüncü modumuz ise Temsa Prestige SX veya yeni çıkmış o makyajlı Prestige var ya. İşte ondan olacak yani 2026-2025 kasa Prestige'ler var bildiğiniz gibi yenilendiler. O şekilde Japon otobüslerine benziyor ama onu da yapmaya çalışacağız. Üçüncü araç ise Ford'larla ilgili araçlar. İşte Ford Cargo olur. İşte Ford Mustang olur. Ford Fiesta olur. Anladın mı? Bu tarz araçların modları olacak. Ve diğer modumuz ise Mercedes Vision EQXX modu, biliyorsunuz ki konsept. Bunu da yapmaya çalışacağız. Olamayacak belki ama onu da yapmaya çalışacağız dediğim gibi. Şu an ben bunları söylüyorum fakat bunları sallamasyon olarak söylemiyorum. Bunlar gerçekten de 2027 tarihinde gelecekler. Ve konsept otomobilleri daha çok ağırlık vermek istiyorum. Bu şekilde feacdby'nin geleceğini de sizlere sunmuş oluyorum. Peki. Her şeyi anladık. Peki de şimdi belki de şunu soracaksınız. Peki neden şu anda yapmıyorsun da, neden şu an vakitini ayırmıyorsun da, neden 2027'ye kadar bekliyoruz ki? Ben de sana çok güzel cevap vermek istiyorum kardeşim. Dediğim gibi zamanımız yok. Daha doğrusu zamanım yok. Sanayi bayağı akşamları bana 3-4 saat zaman kalıyor. Bu zamanda ben yemek mi yiyeyim? Antrenman mı yapayım? Spor mu yapayım? Yoksa efendime söyleyeyim Kendime vakit mi ayırayım? Yoksa full 4 saat boyunca video mu çekeyim? Tabii ki de 4 saat boyunca video çekmek video yorgunlukla tamamıyla yanlışlık olacaktır ve vücut konusunda da inanılmaz şekilde kötü olacaktır. Dolayısıyla her gün video çekemem zaten. Çekmem imkansız. İmkansız, aşırı imkansız yani. O yüzden zaten neden pazar günü video geldi az çok biliyorsunuzdur. Sanayi yüzünden. Çünkü sanayi oldukça daha az içerikler gelecek. Sanayiden de ortalamada çıkış planım 2026'nın son tarihlerinde. Zaten çok bir fazla kazancımız yok zaten. Zaten amacım YouTube'dan para kazanmak. Tabii ki de feacdby kanalından çok fazla para kazanamayız. Zaten ben feacdby'ı para için yapmıyorum. Feacdby'ım size canım feda olsun. Size bunu söylüyorum. Zaten feacdby'dan çok fazla para gelmez. Zaten amacım para da değil. Ben eğlence ama. Zaten ben amacımızdan para olsa bir pazar günü bir avancity solo için harcamam aga. 7 saatin vermişim ve o değil 7 saat bildiğin zevk vererek geçti. İnanılmaz keyif aldım. Ama 7 saat de harbiden büyük bir zaman. Diyecek bir şeyim yok. Tek başıma yapıyorum. Dediğim gibi feacdby bir eğlence amaçlı bir kanal ve bu kanal asla bırakılmayacak. İleri seviyelerde 2027 yılında yepyeni kanallar açacağız ve bu kanallar vlog kanalları olacak. Artık global videolara açılacağız. Yani feacdby ve feacdby Gürkan ismi kesinlikle şey olmayacak. Hani böyle tarihe yazılmış bir isim olmasını istiyorum. Belki de çok büyük bir hayal kurduğumu zannediyor olabilirsiniz. Belki de siktir lan falan diyor olabilirsiniz fakat bilmediğiniz bir şey var ki bir insanın içinde kopan fırtınaları asla bilemeyeceksiniz. Hani biz Ayaz Mods değiliz kesinlikle. Hani biz yaparız deyip de yapmamazlıktan gelmeyiz. Öyle yapmadığımız modları yaptım demeyiz kesinlikle. Ben bir mod yapıyorsam mesela avancity Solo gibi ben yaptım diyorum ama yapmadığım modu çekiyorsam diyorum ki ben bunu yapmadım amına koyayım diyorum. Yani arkadaşlar buna alışacaksınız. Yani her insanın sözüne inanmayacaksınız. Ama benim sözüme inanabilirsiniz. Tabii size kalmış bir şey. Sizi buradan manipüle etmeye çalışmıyorum. Size buradan aa bu kanal kim de çok iyi şey olacak abone olmayın falan demeye çalıştırmıyorum. Buradan prim de kasmaya çalışmıyorum. Sadece bilgilenmenizi istiyorum. Çünkü bana göre feacdby kanalı sıradan bir kanal değil de böyle bambaşka bir kanalmış gibi geliyor. Ve 2027 yılında bambaşka bir içeriklerle karşınızda olacağız. Ve emin olun ki feacdby kanalına abone olduğunuzda gram pişmanlık duymayacaksınız. Şöyle olacak ki ekip kuracağız. 4-5 kişilik 6 kişilik ekip kuracağız. Ve bu ekipten genelde modcuları tercih edeceğiz. Ve şöyle olacak ki modlar yapacağız. Ve şimdi diyeceksiniz ki iyi hoş tamam belki de modlar yapacağız. Fakat modların çalınma muhabbeti var. Ayaz Mods gibi insanlar var. Kimisi internet sitelerinde modlarımızı paylaşıyor. Arkadaşlar siz rahat olun. Ben yakında telif hakkı içinde bir ekibi tutarım. Zaten bildiğiniz gibi internet sitelerinde kendi modlarınızı görüyorsanız, hani mesela debohile.com diye bir site var ve o site ayıptır söylemesi modları çalıyor yani.
Sonra benim Stavro AMG modumu koymuş. Kim bilir daha ne modlarımı koymuştur da ben sadece onu gördüm. Bu şekilde yani. Dediğim OSTR'de karşı ihlalde bulunabiliyorsunuz. Telif hakkında bulunabiliyorsunuz. Zaten onunla bulunacağım yakın zamanda. Yani arkadaşlar şunu demem o ki asla mod çalanlardan korkumuz yok. Hatta çalmazlarsa amına koyayım. Hayırdır lan, siz kimsiniz oğlum? Siz kendiniz bir şey mi zannediyorsunuz? Bir telif attım mı susarsınız. Öyle bir şey yok ya kanka, öyle Feacdby yazını silip de olmuyor yani. Ben telif hakkıyla her şeyi halledersin. Sen rahat ol. Mevzu telif değil, gizlilik hakları falan saymıyorum yani. Aha, bildiğiniz gibi değil yani benim planlarım. Yani 2027'de bambaşka bir kanal olacağız. 2027'ye kadar ise bu formla devam edeceğiz. Kaplama videoları, yepyeni shorts videoları, birbirinden güzel shorts videoları, yepyeni bu tarz Avancity Solo, Otokar E-Kent, BMC A-Pro C tarzı videolar veya sürüş videoları, geç kalan dolmuş, geç kalan otobüs videoları, yepyeni serilerle roleplay tadında videolarla karşınızda olacağız. 2027 yılına kadar, 2027 yılında ise arkadaşlar artık bambaşka bir şey olacağız. Hem siz her anlamda mutlu olacaksınız, hem de ben mutlu olacağım. Mutlu mesut ilerleyeceğiz. Emin olun ki bu Feacdby kanalında Proton Bus tarihinde en iyi, Türkiye'nin en iyi Proton Bus kanalını yapmak istiyorum. Belki de bu hayal, belki de başarılı olamayacağız. Belki de olmayacak ama ben bunu bir dönüşüm olarak planlıyorum. Yani demem o ki 2026 yılında, yani 27 yılında, yani 27'nin ilk tarihlerinde kesinlikle karşınıza bir modellemeli Actros L modunu görmüş olacaksınız veya görmeyeceksiniz de beni yalancı olarak ilan edebilirsiniz. Çünkü bunlar doğru olacak. Hepsi olacak. 2027 yılında arkadaşlar bambaşka bir şey olacağız. Daha doğrusu olacağım ve sizlere çok iyi içerikler yapacağım. Sırf sizler için. Siz sırf sıkılmayın diye bunu göze alacağım. Evet. Belki bazılarınıza şu soruda çıkmış olabilir. Peki tamam. Tam sanayiden çıkacaksın. Yani belki kimler için çok belki de şey hani ya da onu boş verin ya. Şimdi bir şey diyecektim de. Boş verin. Sonuçta kimsenin kimsenin hayatının umurunda değil. Bunu biliyorum. Bunu söylemek istedim. Zaten bu videoyu izleyenler beni ya seven kitledir veya Ayazmos gibi acaba çalınabilir mod var mı diye bakmak isteyenler içindir. Yani böyle o tarz şeyler izliyor genelde. Ama genelde de beni seven kitlem var. Çok seviyorum kendilerini. Bu arada sabah sabah mı ne gördüm. Birkaç kişi Proton Bus videoları çekmekten artık sıkılmış mı diyeyim, bıkmış mı diyeyim. Kimisi ayrılıyormuş galiba. Allah yollarını açık etsin. Ne diyelim kardeşim. Onlar için de bu yol buraya kadarmış. Dediğim gibi bu Feacdby kanalı boş olmayacak. Hiçbiriniz abone olduğunuza pişman dahi olmayacaksınız. Sizleri sevdiğimi söylemek istiyorum ve aracı artık park etmek istiyorum izninizle.
Şöyle şuraya bir yanaştıralım kardeşim benim. Ya da şuraya girelim. Hazır otogar var. Hazır denk geldi otogarda bu arada. Hiç planımda yoktu. Yarak gibi gireceğim. O yüzden şöyle. Okey hocam. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Böyle kısa bir sürüş videosu ve Feacby'ın geleceği hakkında konuşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani Feacby'ın boş bir kanal olmadığını ve asla bırakılmayacağını bilmenizi isterim. Dolayısıyla ayağınızı denk alın falan, şaka ettim arkadaşlar. Bunlar şaka laflar. Yani devam ki dediğim gibi bu videoda boş konuştuğumu zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Feacby 2021 tarihinde bambaşka bir kanal olacak. Her istediğiniz modu yapacağız. Her istediğiniz şeyi yapacağız. Örnek veriyorum, bir kişi gitti, sallıyorum mesela. Adam dedi mesela, sallıyorum şu an. Adam benden Fiat Doblo modu istedi. Lap bir ay sonra karşında gelmiş mod, anladın mı? Bu böyle yani. Mükemmel ekip kuracağız. Sizlerin modlarınızı yapacağız. Tam yolla devam edeceğiz. Yeni kanallar kuracağız. Yani Feacby kanalı hafife almayın. Sizlere sonuna kadar izlediyseniz eğer çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada bazı insanlar yanlış anlıyor. Bu kanalın ilk videosu abimin çektiği video normalde. Ben farklıyım. Beni belki gördünüz görmediniz bilmiyorum ama çünkü hiçbir şekilde kamera karşısına geçmedim. Ufak tefek abimin yayınlarında gözükmüştüm. O şekilde yani. Biz de boş değiliz. Her neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Feacby'la kalın. Sağlıcakla kalın. Bu videoda enerjiksiz olabilirim. Biraz hastayım çünkü. Her neyse, görüşürüz ve bay bay. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalıyorsunuz ve Feacby'la kalıyorsunuz efendim.